Müminler büyük ve küçük bütün günahlardan bütün güçleriyle kaçınmalıdırlar. Ancak büyük günahlardan daha büyük bir özenle kaçınılmalıdır. Küçük günahlardan da gafil olmamalıdır. Aslen Kur'an ve sünnette büyük günah, küçük günah ayrımı yapan bir nas bize ulaşmamıştır. Alimler bu ayrımları günahların mukabilinde verilen cezaya göre büyük küçük diye ayırmayı tercih etmişlerdir. Bu nedenle büyük günahları küçük günahlardan ayırmak güç olacağından akıllı bir mümin günahın büyüğünden de küçüğünden de kaçınmalıdır ki gafletle küçük günah zannettiği şey Allah katında büyük bir cürüm olmasın. Günahların bazı cezaları vardır. Kiminin cezası dünyadayken verilir, kiminin cezası kabirde, kiminin cezası ise ahirette kalır. Bazı günahlarsa hem dünyada hem ahirette hem de kabirde cezası çekilecek olan günahlardır. Bazı günahlar da vardır ki cezası ahirete bırakılmadan dünyadayken verilir ve sahibi cezasını bu dünyadayken çeker. Peki dünyada cezası çekilmiş olan günahın ahirette bir azabı olur mu? Kişi dünyada bir günah işler. Bu günahından dolayı kendisine verilen had cezası tatbik edilir ve kişi bu cezayı çeker. Daha sonra Rabbine tövbe edip bir daha o günahı işlemezse umuyoruz ki bu günahın cezası ahirette tekrarlanmayacaktır. Sahih Buhari ve Müslim'de ve diğer alimlerin kitaplarında zikrettikleri bir hadiste Ubade bin Samit'ten gelen bir rivayette şöyle denmiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bir mecliste oturmaktaydık. Bizlere Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacağınıza, çalmayacağınıza, zina etmeyeceğinize, Allah'ın haram kıldığı hiçbir cana hakkınız olmadan kıymayacağınıza dair bana biat eder misiniz? Sizden kim ahdine vefalı olursa onun ecri Allah katındadır. Kim ki bu günahlardan birine düşerse cezalandırılır ve bu onun kefareti olur. Her kim de bu günahlardan birine düşer ve Allah onun ayıbını örterse işi Allah'a kalmıştır. Dilerse bağışlar, dilerse cezalandırır dedi. Alimler şöyle demişlerdir. Her kim ki zina ve hırsızlık gibi şeriatta belirlenmiş bir had cezası olan bir günah işlerse ve dünyadayken bu günahın haddini ona uygulanırsa bu kişiden o günah tamamen temizlenir ve onun ahiretteki cezasını ondan düşürür. Çünkü Allah Azze ve Celle kuluna bir günahtan dolayı iki kez azap etmeyecek kadar merhametli ve cömerttir. Dünyadayken had cezası uygulanmayıp günahını Allah'ın örttüğü kimseye gelince onun durumu da Rahman ve Rahim olan Allah'ın dilemesine bağlıdır. Dilerse onu affedip cennetine koyar. Dilerse adaletle hükmedip günahının cezası olacak kadar müddet ateşle onu cezalandırır ve daha sonra rahmetiyle onu cennetine sokar.
Bu günahlar şöyle sıralanabilir. Ana babaya itaatsizlik. Allah bizleri ana babamıza itaatsizlik etmekten alıkoymuştur ve bu durumu en büyük günahlardan biri saymış, cezasını da dünyadayken vermeyi uygun görmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadiste şöyle buyurmuştur. İki şey vardır ki Allah onların karşılığını dünyadayken verir. Fuhuş ve ana babaya itaatsizlik etmek. Bir başka sahih hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İki günah vardır ki onların cezası ahirete bırakılmaz. Bunlar fuhuş ve ana babaya itaatsizlik etmektir. Bir başka hadis-i şerifte akrabalık bağını koparmak da bu günahlar arasında sayılmıştır. Bütün günahların cezası ahirete bırakılırken Allah ana babaya itaatsizlik etmenin cezasını ahirete bırakmayıp dünyadayken vermektedir. Müslümanın gizli işlerinin peşine düşmek ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. İnananlar arasında çirkin şeylerin yayılmasını arzulayan kimseler için dünyada da ahirette de çetin bir ceza vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. İbni Useymin rahimahullah ayet-i kerime ile alakalı şöyle demiştir. Bir Müslümanın günahını veya gizli bir işini kovalayıp da ortaya çıkaran kimseye hem dünya hem ahiret azabı vaat edilmiştir. Es-Saidi ise ayetle alakalı şöyle demiştir. Müslümanların arasında çirkin işlerin yayılmasını sadece arzulayan kimseler için çetin bir azap vaat edilmişken, ya bir de bu iş için uğraşan ve bu çirkinlikleri yayanların hali nice olur? Yalan söylemek, ihanet etmek ve akrabalık bağlarını koparmak. Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala'nın cezasını dünyadayken vermesine en layık olan cürüm muhakkak ki yalan söylemek, hainlik etmek ve akrabalık bağlarını koparmaktır. Sevabı en çabuk verilmeye layık olan hayırsa akrabalık bağlarını korumaktır. Riya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem riyanın haramlığını ve dünyadayken verilecek olan cezayı şöyle anlatmıştır. Kim işlediği hayrı şöhret kazanmak için halka duyurursa Allah onun gizli işlerini duyurur. Kim de işlediği hayrı halkın takdirini kazanmak için başkalarına gösterirse Allah da onun riyakarlığını açığa vurur.